Gündemimizi oluşturan Cumhurbaşkanlığı seçimleriyle ilgili bazı sivil toplum örgütleri ve e, bence kabul edemeyecek şekilde sendikaların da çok fazla verdiği eleştiri ve eleştiri anlamında bu konuyla ilgili açıklamada bulunmuştur.
Türkiye Sağlık ve Sosyal Hizmet Kolu Kamu Görevlileri Sendikası Samsun Şube Başkanı Erdoğan Çakmak, sivil toplum kuruluşlarının ve sendikaların Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde tarafsız olmasını, özellikle sendikaların, memurların ve işçilerin hakları ile ilgilenmesi gerektiğini söyledi.
O yüzden biz sendikaların asli görevlerinin siyasetten arınmış tarafsızlık ilkesini benimseyip örgütlerini koruması gerektiğine göre davranması gerekmektedir. Bizim asli görevimiz yaklaşık üç milyon kamu çalışanını ilgilendiren, e, sağlıkta da sekiz yüz bine ulaşmış olan sağlık çalışanını çok yakından ilgilendiren, onların sosyal, ekonomik ve özlük haklarının en iyi şekilde nereye taşımak olduğumuzu asli görevimiz budur. Bunun dışında davranmamız gerektiğini düşünüyorum.
Çakmak, "Biz sendikalar tarafsızlık ilkesini benimsiyoruz" diye konuştu.
Konfederasyonu'nun yapmış olduğu açıklamalar, ilde e, Sağlık Sen Şube Başkanı'ndan gelen açıklamalar, çok açıktan Cumhurbaşkanlığının e, nasıl bir kişi olacağının ötesinde kimi seçeceğine dair çalışanlara bir yönlendirme yaparak işaret yapılmıştır. Orada çok ilgimi çeken bir cümle kullanılmıştır. Milletinin karşısında çok dik durabilecek bir Cumhurbaşkanı'na ihtiyacı vardır tanımı çok biz sendikalara yakışan bir tanım değildir. Bence bu çalışanların, çalışanların hakkını koruyacak, hükümet ve hükümet sözcülerinin karşısında çok dik duracak sendikacılara ihtiyacı vardır.